Hayırlı akşamlar sayın izleyicilerim. Allah'ın selamı, rahmet, rahmeti, sıhhat ve afiyeti, bereketi üzerinize olsun. Bu akşamki hadis sohbetimizde yine zikirle ilgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarını anlatmaya çalışacağız. Zira Cenab-ı Allah bize örnek olarak kendisini hayatını uygulama ölçüsü olarak en güzel örnek olarak Allah'ın Resulü, elçisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermiştir. Cenab-ı Allah Ahzab suresinin yirmi birinci ayeti kerimesinde bu konuda şöyle buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ üsvetun hasenetun. Sizin için ey kullarım, ey insanlar, sizin için Allah Resulü'nde, Allah elçisinde, benim elçimde, benim size gönderdiğim elçi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de üsvetun hasenetun, üsve-i hasene vardır. Yani en güzel örnek vardır. İnsan öyle bir yaratılmış ki rahat yaşayabilmesi için, daha iyi bulabilmesi için kendinden önce yaşamış, kendisine örnek alacağı örnek modellere ihtiyacı vardır. Hayatı daha iyi yaşamak için, hayatı daha düzgün yaşayabilmek için onu güzel yaşayan modellere bakmak suretiyle, onlara uymak suretiyle insan daha kolay yoldan zahmet çekmeden daha bir güzel hayat yaşar. İşte bunun için Cenab-ı Allah hem elçi göndermiş, hem bu elçiyi yalnız elçi olarak göndermemiş, insanlara hayatları boyunca kıyamete kadar en güzel örnek olarak, model olarak göndermiş. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın yarattığı en yüce varlıktır.
Cenab-ı Allah Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den daha yüce bir varlık yaratmamıştır. Hatta kainatı, bütün varlık alemini onu sevdiği için onun yüzü suyu hürmetine yaratmıştır. İşte bu yüce insan, bu üstün özelliklere sahip olarak yaratılmış ve Allah'ın kendisine elçi olarak bize gönderdiği, seçtiği o yüce seçkin insan, o ufuk peygamber, o son peygamber, o peygamberlerin peygamberi, insü cinin peygamberi, cinlerin ve insanların peygamberi, her şeyin peygamberi, elçisi, o yüce insan, insanlığa, Müslümanlara, Müslümanım diyenlere en üstün, en güzel bir modeldir diyor Cenab-ı Allah. Model ne işe yarar? O örnek olarak alınır, esas olarak alınır. Onun hayatı esas olarak alınır. Hazreti Ayşe validemize Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını sormuşlar. O nasıl yaşıyor? O nasıl yaşadı ya Ayşe demişler. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe cevap veriyor. Siz hiç Kur'an okumadınız mı diyor. Kur'an, evet okuduk diyorlar. Onun hayatı Kur'an'dı. Madem ki Kur'an okudunuz, Kur'an okuyorsunuz, onun hayatını nasıl yaşadığını öğrenmek istiyorsanız Kur'an'ı dikkatle iyice okuyunuz diyor. Çünkü o Kur'an'ı hem Allah-u Teala'dan getirdi bir elçi olarak, hem onu kendi hayatıyla uygulayarak örnek bir insan olarak, elçi bir insan olarak, üstün bir insan olarak bizzat uygulayıp ümmetine göstermiştir. Hazreti Muhammed'in hayatı, onun hayatını anlatan siyer kitapları, hadis-i şerifler, bizim seksen beş haftadır anlatmaya çalışacağımız, nefesimiz Hayatımız yettiği sürece, gücümüz yettiği sürece anlatmaya çalışacağımız o yüce insan, onun hayatı, onun hadisi şerifleri işte onun örnek hayatını yansıtır. Onun örnek hayatını, o modeli insanlara gösterir. Kıyamete kadar gösterecektir. İşte bu gerçeği bu ayeti kerimede Cenab-ı Allah bizlere hatırlatıyor. Allah'ın elçisinde sizin için en güzel, en üstün, ondan daha güzel bir başka model yok. Müslüman için alınacak yegane üstün model, örnek, eğer iyi örnek, eğer üstün örnek arıyorsa Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den başka bir örnek bulamazsınız. Ondan daha üstün bir örnek yoktur. Onun dışında iyi bir örnek arayanlar yanılırlar. Bir insanın hayatı ne kadar onun hayatına uygun ise, onun sünnetine, onun hadisi şeriflerine, onun yaşayış tarzına, o modele, o üstün modele uygunsa o derece güzeldir, o derece gerçektir. Ona aykırı düşen, onun hayatına ters düşen, aykırı düşen örnekler işte şeytanın süslediği, şeytanın sapıttığı, şeytanın güzel gösterdiği yanlış örneklerdir. O örnekler insana mutluluk vermez, güzellik kazandırmaz. İnsanı götürür, uçurumdan aşağı bataklığa, çirkefe atar. Allah'ın gönderdiği o güzel örneğin dışında başka örnek arayanların akıbetleri hep pislik olmuştur, felaket olmuştur, rezalet olmuştur. Çünkü şeytan onlara başka örnekleri süslemek suretiyle kandırarak zarara sokmuştur. Evet. Limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallâhe kesîrâ. Kim Allah'ı arzu ediyorsa, Allah rızasını diliyorsa, Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmek istiyorsa, onu memnun etmek için, onu hoşnut etmek için hem dünyada hem ahirette kendisinden razı etmek istiyorsa, kimin amacı Allah Teala ise, Allah rızası ise, şart koşuyor Cenab-ı Allah bu ayeti kerimede.
Vel yevmel ahire. Kimin amacı bu geçici fani dünya hayatı değil de asıl sonsuz hayat olan, ebedi hayat olan, gerçek hayat olan, herkesin uğrayacağı o hayat olan ahiret hayatını kazanmak ise, ahirette mutlu olmak istiyorsa ve ve zekerallaha kesire, Allah'ı kim çok zikrediyorsa, hatırlıyorsa, düşünüyorsa, bakın burada yine Allah'ı çok zikretmekten bahsediyor. Ve zekerallaha kesira. Kim Allah'ı çok zikrediyorsa, çok hatırlıyorsa, kim Allah'ı unutmak istemiyorsa, Allah'ı daima hatırlamak istiyorsa, zikretmek istiyorsa, biliniz ki Allah Resulü'nde sizin için en güzel örnek vardır buyuruyor. Allah rızasını isteyen, dileyen, amacı Allah rızası olan ve ahirette mutlu olmak olan ve Allah'ı bunun için unutmayan, daima anmaya çalışan, zikretmeye çalışan, namazla, oruçla, ibadetle, Kur'an okuyarak Allah'ı çok zikreden, kim Allah'ı çok zikretmek istiyorsa, işte bunlar için model olarak Allah Resulü'nde en güzel örnek vardır buyuruyor. Evet, müminin, Müslümanın örneği, yegane üstün örneği Allah Resulü'dür. Allah Resulü'nü örnek alan insanlardır. Allah Resulü'nü, hayatını, hadislerini, onun yaşayışını, onun getirdiği mesajı, Kur'an'ı yaşayarak onu örnek alan insanları, örnek alan insanlar yanılmazlar. Bunu örnek olarak alan insanlar daima Allah'ın Resulü'nün sünnetine önem verirler. Hadis-i şeriflere, onun yaşayış biçimini öğrenmeye çalışırlar ve kendi hayatlarını ona uydurmaya çalışırlar. Ve bu konuda sünnete aykırı davranışlarda bulunmazlar. Ahzab suresinin otuz altıncı ayeti kerimesinde Cenab-ı Allah bu konuda şöyle buyuruyor. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ Bir mümin, erkek bir mümin için veya kadın dişi bir mümine için İzâ kadallaha ve rasûlehu emran, Allahu Teala ve Resulü herhangi bir işte bir hüküm verdiği zaman, herhangi bir konuda, şu dünya hayatımızdaki yaşayışımızda eğer mümin isek, mümin bir erkeksek, mümin bir kadın isek, gerçekten mümin isek diyor Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimede, Allah ve Resulü herhangi bir konuda bir hüküm vermişse, bir hüküm, bir kanun, bir kaide, bir emir, bir yasak koymuşsa, en yekûne lehumul hıyaratu min emrihim. O işte Allah'ın ve Resulünün hükmettiği, hüküm koyduğu, karar verdiği, kaide, kanun koyduğu, esas koyduğu, şöyle yapınız dediği konuda artık o müminlere, o erkek olsun, kadın olsun başka türlü bir tercih hakkı yoktur diyor. Ayet-i kerime gayet açık. Eğer müminsek, inanıyorsak, eğer Müslüman isek, eğer gerçekten iman ediyorsak Allah'a ve Resulüne, şu dünya hayatımızdaki işlerimizde, ahirete müteallık işlerimizde olsun, hem dünyaya müteallık işlerimizde olsun, Allah ve Resulü, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bir hüküm koymuşsa, bir emir vermişse, bir esas koymuşsa, bir yasak koymuşsa, yasaklamak suretiyle bir hüküm koymuşsa, emretmek suretiyle bir hüküm koymuşsa ve yine Allah Resulü yaşayışıyla, sünnetiyle, hadis-i şerifleriyle Allah'ın Resulü olarak, elçisi olarak yine emretmek suretiyle veya yasaklamak suretiyle bir kanun, bir hüküm koymuşsa, kitap ve sünnet diyoruz buna, artık bir mümin için, bir erkek mümin için, kadın bir mümin için ona aykırı bir tercih yapmaya hakkı kalmıyor. Eğer müminse, eğer değilse, mümin değilse bir insan, Kur'an'ın o konudaki hükmü beğenmez, başka hükümler, başka esaslar arar. Başka prensipler arar. Allah Resulü'nün, elçisinin koyduğu sünneti beğenmez, başka sünnetler, başka esaslar, başka prensipler arar. Onlara aykırı prensipler, hükümler arar, hükümler koymaya çalışır.
İşte bu açık. Eğer müminse bir kimse Allah ve Resulünün herhangi bir işte koyduğu bir hükmü, hükmün dışında başka bir hükme tercih etmeye hakkı yoktur diyor Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimede. Ve men ya'sillâhe ve rasûlehu, kim Allah'ın koyduğu hükmü beğenmeyip de onu ona uymayıp da asi olursa, karşı gelirse, isyan ederse, adeta Allah'ın emrini çiğnemek suretiyle Allah'a karşı isyan ederse, Allah'ın ve Resulünün yasağını çiğnemek suretiyle Allah'a karşı savaş açarsa, Allah'ın ve Resulünün emirlerini çiğnemek demek, emirlerini yerine getirmemek demek, onlara karşı gelmek, onlara karşı savaş açmak demektir. İşte bu şekilde Allah'ın hükmüne razı olmayıp da başka tercihler arayarak, başka yollara, başka davranışlara kim saparsa, isyan ederse, فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُب۪ينًا, o kimse apaçık bir sapıklık içindedir diyor. Apaçık bir sapıklık içindedir. Yani Allah Resulü'nün, Allah'ın ve Resulü'nün isteklerine uygun değil de kendi kafasından bir takım hükümler ortaya koymaya kalkışırsa, Kur'an'a, kitaba ve sünnete aykırı bir takım iyi niyetle dahi olsa, bir takım hükümler ortaya koyarak onları uygulamaya kalkışırsa, onlar diyor, fakat dalle, onlar sapıtmıştır. Dalalen mübine, apaçık bir sapıklıkla, yani öyle gizli kapaklı değil, ayan beyan, gözle görülen, elle tutulan, herkesin gördüğü bir sapıklık içindedir diyor, diyor Cenab-ı Allah. İşte bu açıklamalardan sonra Allah Resulü'nün Allah-u Teala'yı hatırlama konusundaki, zikir konusundaki bazı açıklamalarını vermek istiyorum. Bir gün ashabın fakirleri, ashabtan fakir olan kimseler, bu olay, bu hadisi şerifi daha önce de anlatmıştım. Daha önce de geçmişti. Yine yeri geldi, açıklıyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar. Ya Resulallah, zengin kardeşlerimiz zekatla, yani zenginliğe dayanan, mala dayanan zekatla, mal ile hacca giderek, sadakayı fıtır işleyerek, çeşitli hayırlar işleyerek, sadakayı cariye işleyerek Bizleri kat kat geçtiler, biz onlara yetişemiyoruz ya Resulallah diye fakir sahabiler Peygamber Efendimiz'e serzenişte bulunuyorlar, dert yanıyorlar. Bunun üzerine Allah'ın Resulü onlara size diyor bir sır vereceğim. O sırrı yerine getirirseniz o malıyla zekat vererek, sadaka-i cariye işleyerek, sadaka işleyerek, hayır işleyerek, hayır kurumları meydana getirerek, hacca giderek, insanlara iyilik yaparak sizi geçen o zengin kardeşlerinizi geçeceğiniz ve onların sizi asla yakalayamayacağı bazı sırlar vereceğim diyor. Ashab-ı kiram sevinerek dinliyor Allah'ın Resulü. Diyor ki Allah'ın Resulü, namaz kıldığınız zaman beş vakit namazın sonunda, namaz kıldıktan sonra, bakın önce namaz. Namaz bir zikirdir. Kur'an bir zikirdir. Allah'ı hatırlamaktır. İşte Kur'an okuyarak, namaz kılarak bu zikri yerine getirdikten sonra zikir bitmiyor. Allah'ın Resulü. İnsanın hayatı zikir olması lazım. otuz üç defa Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah ne demek? Ya Rabbi seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih eden. Subhan demek Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih etmek demek, arındırmak demek. Ya Rabbi seni her türlü noksan sıfatlardan ten-, tenzih ederim. Senin kemal, her türlü kemal sıfatlarınla muttasıf olduğunu kabul ederim ya Rabbi demek. Subhanallah'ın anlamı bu. Allah'ı her türlü noksan sıfatlardan tenzih etmek ve her türlü kemal sıfatlarıyla muttasıf kılmak. otuz üç defa. otuz üç defa elhamdülillah demek. Diyen diyor. Dediğiniz takdirde. Elhamdülillah ne demek? Elhamdülillah dediğimiz zaman ne diyoruz? Allah'a hamdolsun. Allah'a hamdolsun ne demek? Her türlü övgü, övülme Allah'a mahsustur demektir. Allah'tan başka övülmeye layık başka bir varlık yok demektir. Bütün övgüler, yücelikler, üstünlükler hepsi Allah'a mahsustur. Çünkü Allah'ın dışında ne kadar üstün varlık varsa hepsini Allah yaratmıştır. Evet, övülmek, O üstün varlığı yaratan Allah'a mı daha layıktır? Yoksa Allah'ın yarattığı o mahluka mı daha layıktır? O halde yaratan o, o üstünlüğü ona veren kimseye daha layıktır. O da yegane övülmeye layık varlık olarak Allah'tır diyoruz. Elhamdülillah'ın anlamı bu. otuz üç defa Allahu Ekber derseniz diyor Cenab-ı Cenab-ı Peygamber. Allahu Ekber ne demek? Allah en büyüktür demek. otuz üç defa Allahu Ekber. Allah'tan daha büyük bir varlık yoktur. En büyük Allah'tır demek. En büyük kelimesi Müslüman, mümin Allah'tan başka bir varlık için kullanmaz. Çünkü yegane en büyük varlık Allahu Teala'dır. Allahu Teala'nın sıfatları en büyüktür. Ondan daha büyük bir varlık yoktur. Allahu Ekber. İşte bunu söylerseniz diyor otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa hani namazın sonunda yaptığımız tesbihat. İşte bunu yaparsanız diyor o zaman o zenginleri geçersiniz. Ve ashab-ı kiram fakirler seviniyor, bunu yerine getirmeye çalışıyorlar. Gidiyorlar, gidiyorlar evlerine, dağılıyorlar işlerine ve bunu bu zikri yapmaya devam ediyorlar. Zenginlerin bu işi yaptığını duyunca fakirler üzülüyor ve bunun üzerine Allah'ın Resulü'nden yine aynı şekilde serzenişte bulununca Cenab-ı Allah ayet-i kerimesini gönderiyor. Bu Allah'ın zenginlere verdiği bir nimettir diyor. İşte sayın izleyicilerim, Allah'ı daima hatırlamak lazım. Onu unutmamak lazım. Allah'ın rahmeti, selameti, bereketi, sıhhat ve afiyeti üzerinize olsun. Hayırlı akşamlar sayın izleyicilerim.